G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy Note yirmi batarya değişimi yapacağız. Evet, cihazımızı hemen göstereceğim. Evet, cihazımızın ön camı da çatlak. Bir parlaklığını açalım hızlıca. Evet. Gördüğünüz üzere ön camı bu köşe, sol üst köşeden çatlak ve batarya değişimi yapacağız. Evet, onarımına başlayalım. Evet, kapağımız hemen bu köşeden açıldı zaten. Bataryamız şiş galiba. Evet, fazla ısıya gerek kalmadı. Direkt attı. Evet, bu şekilde göstereyim. Arka kapağımızı köşeye ayıralım. Evet, antenimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. N F C antenimiz. Ayrıca kablosuz şarj, temassız şarj özelliğini taşıyan antenimiz. Bataryamız daha önceden değişmiş. Orijinal bir batarya değil. Gördüğünüz üzere. Konnektörlerimizi boşa alalım. Evet. Bataryada şişme mevcut zaten. Bakalım mı? Evet, direkt çıkıyor zaten bataryamız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bataryamız bu. A kalite bir batarya. Yeni bataryamızı çıkartalım hızlıca.
Evet, orijinal servis bataryamız. Konnektörlerimizi takalım. Evet, kapağımızı güzelce yapıştıralım arkadaşlar. Lensleri temizleyelim.
Merhaba, ben Siri.
Evet, ve mengeneye oturtturalım arkadaşlar. Bu şekilde de göstereyim cihazımızın açıldığını. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, cihazımızın işlemi bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.